Mesut bak ayıcıklara.
Aa.
Bak yastık çeşitleri gördün mü? Bak yıldızlı Mesut.
Ha evet. Şunlar 50.
Bu kedi mi?
Arkadaşlar benim tabii ki olmazsa olmazım.
Evet.
Ay köpüşüm.
Hı.
Evet.
Evet. Evet abi. Görüyor musun Mesut, bak şuna.
Arkadaşlar bu çok tatlı.
Unicornlu.
Ha. Arkadaşlar şunların özelliğini göstereyim size. Bunları alıyorsunuz. Kollarınıza takıyorsunuz.
<laughs> Üşümüyorsun değil mi kış günü? Onu takınca üşümezsin.
Hayır bunlar yastık. Yastık. Kol yastığı.
Ha yastığı, kol yastığı. Tamam. Kol yastığı. Bak üstte de varmış. Bak şu neliydi bu?
Her çeşidi var. Avokado.
Evet, avokadolu.
Yuvarlak olması gerekirken kalpli yapmışlar.
Bunlar da gülen suratlar Mesut. Bunlar gülen surat değil mi?
Evet.
Mesut Alphan.
Ama yumurtalı.
Ha doğru, yumurta şekli değil mi?
Evet.
Evet, anlayamamıştım ben onu. Mesut bak karşıda da varlar. Ahtapot değil mi o?
Evet.
Evet, ahtapot.
Çok güzel. Buna bayılıyorum arkadaşlar.
Aa, o nasıl bir şeymiş öyle?
Yuvalı.
Evet, çok şirin.
Bunun kendi yuvası var.
Çok güzeller.
Yuvasında kendisini büyütüyorsunuz.
Ecrou mağazası çok çeşitli.
Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum.
Mesut Alphan da çok seviyor.
Bu da arkadaşlar çok güzel.
Mesut. Tamam hadi ilerle bakalım.
Arkadaşlar.
Aa defterler Mesut bakar mısın?
Evet.
Şeyli bak, neydi bu? Pipot, Mesut bak şurada.
Tüyler.
Tüylü evet.
Ben de bundan vardı ama bir farklısı.
Bak alttaki yok değil mi?
Bundan yok arkadaşlar.
Her şeyden olamaz herkesin.
Bu ters mi? Ters koymuşlar.
Ters koymuşlar. Güzel ama Mesut Alphan.
Bunlar da çok güzel.
Büyük defterler evet.
Şu set.
Ne seti o?
Defter ve bant.
Hmm.
Neymiş ki?
Kulaklık değil mi? Ha taş toka onlar kızlar için.
Evet. Taş toka değil.
Evet taş toka. Evet.
Kulaklık.
Tokalı kulaklık.
Hı. Bak erkekler görüşürüz var. Ama erkekler böyle
Aa, şu çantalar da çok güzelmiş Mesut Alphan.
bunlar çok. Aa, AirPod kılıfı. Benim AirPod'um var arkadaşlar.
Bakayım.
Benimkini göremem.
Acaba?
Çok güzelmiş.
Arkadaşlar bir bakayım ben. Bakayım. Elimden çok arkadaşlar böyle
Güzel defterlermiş. Ay çok güzel Mesut Alphan.
üç boyutlu arkadaşlar. Çok güzel. Kırlara bakın. Arkadaşlar burada işte o aradığımız şey. Özel kahve.
Her geldiğimizde kesinlikle denemesi lazım bunu. Yakıştı Mesut Alphan. Mesut Alphan şurada çok güzel bir inek gördüm. Mesut bak nasıl bakıyor.
Arkadaşlar burada şeyler de var. Arkadaşlar. Böyle bir şey buldum. Güzel değil mi?
Evet. Güzel yastıkmış.
Bol yaptığımız.
Kol yastığı. Bak şöyle güzel mumlar da var. Geldim.
Bunlara bakar mısın?
Kurabiye adam.
Yeşil ve bu rengi var.
Evet, kurabiye adam.
Burada.
Evet arkadaşlar, Mesut Alphan'ın kanalına abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Takmıyoruz. Her şeyi kafamıza takmıyoruz.
Görüşmek üzere.